Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün İnanoğlu veterinere gideceğiz. Ama americanstaff Mancha ile beraber. Mancha burada. Mança'ya büyük nazar değdi. Bir sürü sıkıntısı var. Onları şimdi size anlatayım. Bayağı sırtı egzama falan oldu. Şöyle buradan çok belli olmuyor ama. Bir de ayaklarında aksama var. Onu önceden zaten eklem arası sıvılarında azalma gibi bir problem vardı. Ve egzaması aşırı arttı. Sırtında şu şekilde şuralarda belki belli olur. Kabuk kabuk oldu. Ve boynunda bir tane değişik yere yara çıktı. Hem alerjik test yapılacak, kan testi falan filan. Ondan sonra bu ayağındaki aksamalarla alakalı röntgenler falan çekilir herhalde diye düşünüyorum. İnanoğlu veteriner derken de Tugay İnanoğlu'nun yanına gideceğiz. Onların da bayağı büyük bir kanalı var. Ya bayağı büyük bir kanalı var. Orada veterinerde neler olacak hepinize göstermeye çalışacağım. Şimdi Mancha ile beraber arabayla yola çıkacağız. Dur Mancha. Bak kedi gördü, kediyi atlamaya çalışıyor. Kedi düşmanı. İnsanlarla arası en mükemmel köpek ama kedileri hiç sevmiyor. Şimdi yavaştan arabaya doğru geçelim. İnanoğlu veterinere gittiğimizde tekrar açacağım kamerayı. Mancha Tugay abiden çok korkmuyor. Tek alışık olduğu veteriner, yoksa başka veterinerlerde bayağı geriliyor ve korkuyor. Ve röntgen çekildiğinde uyutulmadan çekilecek. Normalde köpekler uyutulup o şekilde röntgen çekiliyor ama Mancha ile Tugay abinin yanında duruyormuş anladığım kadarıyla. Uyutulmadan röntgen çekilecek. Bunların hepsini size göstereceğim. İnanoğlu veterinerde görüşmek üzere. Ça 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 ça.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason.
Şu an geldik veterinere.
If they wanna go eat,
Mancha bu veterinerde bayağı mutlu ya. Durmadan kuyruk sallıyor.
Ama herhangi bir kusma falan olmadı.
Yok, kusma olmadı. Mancha. Hayır, Mancha. Geldi. Hayır Mancha. Kediyi gördü, çıldırdı ya.
Emeceğim, dur.
Kiloyu bulabiliyor ve yengeç, kaplumbağa ve
Merhaba.
Hiçbir köpek bu kadar veterinere
başka köpek balıkları da dahil
Merhaba.
aşık mı?
Diğerini de ver.
buldukları her şeyi yiyebilecek güçlü yırtıcılar.
Bunu da ver istersen. Ona da bakayım, evet.
<clears throat>
Köpek balığı türleri arasında en yüksek ısırma gücüne sahip olmaları da bu durumun göstergesi.
Boğa köpek balıkları sık sık insanlarla karşılaştıkları sığ sulara yaklaşır. Greg ve Joe, boğa köpek balıklarının belirli rüzgar şartlarında kıyılara yaklaşan küçük balıkların peşine düştüklerini düşünüyor.
Rüzgar sebebiyle köpek balığı davranışlarındaki değişimleri tespit etmeyi umuyoruz.
Greg, boğa köpek balıklarının en sevdiği mekanlardan birini, civardaki bir marinayı öğreniyor.
Kedi mi?
Buraya her gün boğa köpek balıklarının geldiğini söylüyorlar. Ben de onlardan biri umuyorum.
Evet. Bir şey gördüm.
Suları bulanık marinada Greg kendi hayatını tehlikeye atacak.
Hiç evet. Bir şey yok.
Boğa köpek balıkları gerçekten etkin
Ne gördün? Bir şey yok gördüm.
Bacağı falan umurumda değil. Direkt kediye bakayım.
Hiç dünya umurunda değil. Röntgenlik bir şey yok. Röntgen çeksem de hiçbir şey gözükmeyecek yine. Muhtemelen yumuşak doku hasarı var. Yani ağrı kesici vereceğim. Yine glikozamin kullanacak. Geçmezse MR çekilecek.
Altında köpek balığı davranışlarını etkilediği ve onları kıyıya ve insanlara doğru çektiği teorisini kanıtlayabilir.
At popoyu yere. Dön çocuğum bir tarafa. Ha. Bakalım.
Greg şu an boğa köpek balığı bölgesinde.
Sırt kısmı çok güzel iyileşmiş aslında. Sadece tüylerin çıkmasını bekliyoruz.
Kabuk bağlama değil mi o aslında?
Tüyler döküldü ya orada.
Değil mi? Aslında o düzelmek.
Evet, aslında orası düzelmiş ama burası güzel değil. Burası ilerlemiş. Daha bunlar mantara benziyor ne yazık ki.
Ne yapması gerekiyor abi?
Bakacağım şimdi mantar var mı diye tekrar.
Abi biz oralara hiç bakmamışız.
Ama burada sivilcelerden sonra dökülen tüyler kepeklenme yapmış durumda. Yakın bir zamanda tüyleri tekrar çıktığı zaman bunlar yok olacak. Burası güzelleşmiş.
Biz de burayı arttı diye düşünmüştük aslında.
Yok yok, sadece tüylerin çıkmasını bekliyoruz. Ya yeni bir sivilce yok. Sivilce olmadığı sürece korkacak bir şey yok. Evet. Evet. Kaşıntımız ne durumda?
Var.
Devam ediyor mu?
Var.
Çocuğum hipoalerjenik mama yiyorsun bir de ha. Başka bir şey vermiyorsunuz değil mi?
Hiçbir şey yemiyor.
Eminiz ona. Tamam. Aç kız bacağını.
Göreceğiz. Şuradaki mi o? Evet. Şu mu? İşte o, tamam. İşte limon köpek balığı. Bu limon köpek balığı etiketlemeyi
Ya niye mantar oldu ki sen şimdi? Bir bu eksikti.
Alaturka'da büyük bir yem var ve limon köpek balığını daha yakına Gitmeye çalışıyorlar şu anda. Halatın ucuna parlak turuncu bir şamandıra bağlanıyor.
Geçen hafta da şüphelenmiştim de vermemiştim.
Köpek balığı şamandırayı da eşmeye başlayacak.
Yoktu bu kadar.
Onun süreci uzun mu?
Köpek balığı takip edip onu yoracak ve
İşimiz var, evet, zor geçiyor. Zor gelişiyor. Şimdi ben ona bir mantar aşısı yapacağım.
Abi bir de sana bir şey göstereceğim. O kene mi? Abi tutabilir misin sana zahmet?
Bakayım ona. Şu an gelmez bana ama.
Evet. Hadi oldu mu? Yaptınız mı?
Bu.
Dikkat et. Takıl hadi takıl.
Destina şey dedi. Su toplaması falan dedi. Ben de siyah mı dedim. İçinden kan akıyor dedi.
Evet, benim gibi bir şey o.
köpek balığı şamandırayı alıyor.
Brandon. Vay canına.
Normal mi o?
Yani değil, çıkabiliyor bu tarz şeyler.
Son fırsatımız.
Bunu sonra bakalım. Şu an değil. Maalesef bir deri sorunumuz vardı zaten yüksek oranda.
Jeff'e yaklaşırken köpek balığının davranışlarında
Fırsatçıdır bunlar. Yani şu an benim kolumda da senin kolunda da bir sürü mantar kene vardır.
Ayağı için ne yapacağız peki?
Fakat biz bağışıklığımız düştüğü anda lezyon oluşturmaya başlar. Onunki de maalesef lezyon oluşturmuş durumda şu anda.
Şimdi
Sadece ağrı kesici vereceğim ona. Bir de glikozamin başlayacağız.
Tertemiz.
Geçmezse MR'a göndereceğiz. Bekle, iğne vuracağım.
Bacağının arasına.
Bekliyorsun. Banu Hanım yokken kızmaz. Biliyorsun normalde saldırıyor.
Ağzından çıkardı. Şuna bak. Hepsi ağzındaydı ve
Baş belası mısın sen çocuğum? Her yerin çürüyüp gelmişsin. Ayağın, folyon, osu, busu.
Tam böyle yaramaz çocuklar gibi.
Tamam tamam.
İlla bir sevdirecek ya.
Sen öpme, ben öpeceğim. Bekle sen.
John kürekle saldırmaya hazır.
Bekle. Bekle, hayır. Hayır. Bekle, hayır. Ben öpeceğim. Hayır.
O boğa köpek balığı mıydı?
Oh.
Tam da beklediğimiz balık. Nasıl da bambaşka şekilde hareket ediyor, gördün mü?
Bal kız. Çok mu mutlusun şu anda?
Tanrım, uzanıp bunu yerleştirmem bile benim hiç kolay olmayacak ama.
Hastalanıp hastalanıp bana geliyorsun. Hastalama artık, tamam mı? Şu hale bak.
Pekala John. Yaklaşıyor.
Bir şey yok. Hepsini ben yapıyorum. Yarın başlayacağız biz. Bekle, yine yapacağım.
Herhalde 5 gün, 3 gündür
Bekle.
Suratı değişti.
Ne oldu, yaptı mı?
Yakında.
Özür dilerim. İyiliğin için bir tane.
İhtimali %80 diyebilir.
Üst tarafı düzelmiş de
Duş aldırıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam. Sadece alerji öyle bir şey ki eşik olarak bir kere yükseldiği zaman inmesi zaman alıyor. Ve en ufak bir şeyde bile tekrar yeni bir lezyonla ortaya çıkıyor. Atıyorum o stresi yuttu ya, içinde ne vardı bilmiyorum. O bile anlık olarak alerjisini arttırabilir onun. Çünkü bir kere sınıra ulaştı, o limiti geçti. Bizim çok düzenli bir şekilde besleyip o limitleri aşağıya çekmemiz lazım. Kışın otomatikman o limit zaten aşağı düşüyor. Ama yazın, yaz sıcağıyla beraber o limit zaten yukarılarda seyrediyor. O yüzden en ufak bir şey bile tetikliyor alerjiyi.
Yat yat. Yat.
Şu an kasıklarına mantar ilacı sıkacağız.
Yat.
Değil mi? O mantar ilacıydı abi.
Yatsana kızım. Evet. Yatsana babacığım. Aşkım yatar mısın?
<laughs> Surata bak.
Bu nasıl hareket bu? Yat ha. Bekle öyle. Bekle öyle. Bekle.
Şurasını kaşıdığında
Bekle.
Ve kimi zaman daha küçük hayvanları görmeden onların varlığını hissederiz.
Aferin sana.
Ormanların kusursuz katillerinin dünyasına hoş geldiniz.
Şu lezyonlar, şu bacak altında kalan kısım. Şurası. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Masaj. Oh, serinletiyorum seni. Daha ne istiyorsun?
Şey sıktıktan sonra şey yapalım mı, böyle yedirelim mi?
Eldiven takarak yedirirseniz çok güzel olur. Evet, aferin.
Yedirmeye gerek var mı?
Yok, her yere sıkarsanız gerek kalmaz.
Ha tamam. Bu beyaz leke gibi olan şeyler değil mi aslında?
Şu lezyonlar, büyük olanlar, yuvarlak olanlar daha çok.
Ha, tamamdır. Tamamdır. O kırmızılıklar şuradaki.
Kırmızılıklar birazcık isilik gibi düşün onları sıcakla beraber.
Hı.
Çok sıcak ya.
Tekrardan teşekkürler. Kaçıyoruz. Bay bay. Sağ olun. Teşekkürler. Evet, video bu kadardı.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm.